Tarzınızı renklendiren, ruhunuzu şenlendiren moda denince akla gelen program Doya Doya Moda'da haftanın 4. gününe başlıyoruz. Şimdi birbirinden şık kombinlere doyacağınız anlar için Kadıköy'e gidiyor ve yepyeni bir günün startını veriyoruz. Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Bugün alışveriş için neredeyiz?
Kadıköy. Kadıköy.
Hep birlikte konseptinizi açıklamak ister misiniz?
Yöresel şıklık.
Hepinize dün podyumda kombinlemeniz için yöresel parçalar verildi. Şimdi yeniden gösterebilir misiniz? Bütçenizi merak ediyor musunuz?
Evet.
Ay geldik.
Bugün bütçeniz tam 850 lira. Kadıköy'deki 2 saatlik alışveriş sürenizi şu andan itibaren başlatıyorum. Kızlarımız Kadıköy sokaklarında kaybolmadan önce Özlem'e günaydın diyoruz.
Günaydın dış sesçim.
Bugünün konseptini hatırlatır mısın izleyicilerimize?
Konseptimiz yöresel şıklık. Ben de yöresel bir kermes düzenleniyor. Orada kendi memleketimin kıyafetleri günümüze uyarlanmış. Nasıl şık olur diye hem gösterip hem de satış yapıyorum.
Çok hazır görünüyorsun.
Önce alışverişe gidelim. Alışveriş esnasında bol bol konuşalım dış sesçim. Bye bye.
Günaydın Hülya.
Günaydın dış ses.
Yöresel şıklık konseptinde hangi bölgenin kıyafetini kombinliyorsun?
Bana Marmara bölgesi çıktı. Bursa'da bir defile var. Birçok tasarımcının katıldığı. Ben de yöreye ait bir kıyafeti modernize ederek o defileye katılmak istiyorum. Çünkü sonrasında Bursa'nın güzellikleri de tanıtılacak. Zaten Bursa'yı tanıtmak için de yapılan bir defile olduğu için ben böyle bir şey kurdum kafamda.
Hazırsan alışverişe başlayalım.
Hadi başlayalım.
Günaydın Aleyna.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Bugün sana hangi bölge çıkmıştı hatırlatır mısın?
Biliyorsun ki Doğu Anadolu bölgesi çıktı ve ben de orada Elazığ'dayım. Elazığ'da bir alabalık tesisinde o meşhur balığını arkadaşlarımla şık bir yemekle yemeye gidiyorum.
Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hemen başlayalım, hadi gel.
Günaydın Eda.
Günaydın dış sesçim, nasılsın?
Ben çok iyiyim Eda. Bugün bizi hangi bölgeye götürüyorsun?
Bugün Akdeniz bölgesindeyim. 3-4 sene kadar da Akdeniz bölgesi Mersin ilinde yaşamıştım.
Konseptine karar verdin mi peki?
Ben Akdeniz bölgesinde Mersin'deyim. Bir yaz günü sahilde o boylu boyunca palmiye ağaçları var ya, orada sahilde yürüyüş yapıyorum.
Alışverişe başlayalım mı?
Başlayalım da ses.
Günaydın Esra.
Günaydın. Bugün Kadıköy'deyiz. Ben bugün İç Anadolu bölgesine ait bir şıklık yaratacağım.
Ne yapacağına karar verdin mi peki?
Konseptime karar verdim. Şimdi ben ünlü ve zengin bir iş kadınıyım ve bugün Yöresel kıyafetlerin satışa sunulduğu bir sergi düzenliyorum. Ve bu yöresel kıyafetlerin satışıyla bizzat kendim ilgileniyorum. Organizasyonu vesaire her şeyi ayarlamışım. İç Anadolu bölgesinde büyük bir deprem yaşanmış ve burada satışa sunduğum kıyafetlerden toplanılan paraları da İç Anadolu bölgesindeki depremzedelere göndereceğim.
Alışverişe başlayalım o halde.
Başlayalım.
Günaydın Elisa. Bugünün konsepti için hazır mısın?
Evet, yöresel şıklığa hazırım.
Sana hangi bölge çıkmıştı peki?
Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ben bugün Mardin'e gideceğim konsept olarak. 4 gün bir konaklama yapacağız. Akşam bir yemeğe gideceğiz.
Alışverişe başlayalım mı?
Bir an önce başlayalım dış ses.
Günaydın Ayça. Bugünün konseptini ve konsepte ne yapacağını açıklar mısın?
Yöresel şıklık konseptindeyiz. Ben Muğla'da bir Ege şenliğine gidiyorum. Günümüze uyarlamaya çalışacağım aldığım kıyafetleri.
Hazırsan başlayalım o halde.
Başlayalım.
Yöresel şıklık konsepti için yarışmacılarımız Kadıköy'deki alışveriş macerasına başlarken Özlem ilk mağazasına girmiş bile.
Hem yöresel hem de günümüze uyarlayarak şık bir şey yapmak istiyorum. Belki şunu deriyle düşündüm, güzel ve şık durur diyorum ama çorap bütün planlarımı bozuyor. Yani bunu eldiven olarak da kullanamıyorum. Bilmiyorum bakalım ne yapacağım. Belki bir elbiseyle yapabilirim. İlk kombinimle görüşelim mi dış sesçiğim?
Sen ilk kombinini denerken biz de Esra'nın yanına ışınlanıyoruz.
Şöyle bir ceketim var. Şimdi ben bunun içini bembeyaz bir iş kadını olduğum için bembeyaz düşünüyorum. Bayağı şanslı olduğumu düşünüyorum bugün için.
Bir zahmet onu da kombinleyemezse yani.
Ben şimdi burada birkaç parça bir şey bakacağım bu güzel ceketimi kombinlemek için. Sonra ilk kombinimle görüşelim.
Esra ilk kombini için kabine giderken Aleyna yöresel şıklık konseptindeki ilk kombinle karşımızda.
Altıma böyle siyah bir pantolon denedim. İçimdeki body kendim body'm. Yeleğimi giydim. Bu arada yeleğim o kadar şık ki gerçekten bayıldım. Onun dışında bunu ya bu tarz bir şeyle kombinlemek istiyorum ya da belki dedim yukarıda şöyle bunun yeşilinden bir gömlek elbise buldum. Belki içine gömlek elbise giyip hani renkli bir şey giyip altına siyah bir çizme, siyah bir şapkayla da tatlı bir kombin çıkartabilirim. Kararımı vereceğim.
Üzerindeki kombinin fiyatını öğrenelim mi?
Zaten bir tek pantolonum buradan. Pantolonumun fiyatı 300 TL'dir ses.
Bu arada bu hafta iki kere tam puan aldın. İlk aldığında şans eseri olduğu söylenmişti. Dün aldığın 20 puan da şans eseri olabilir mi?
Başarı insana yalnızlık getirir. Meyve veren ağaç da her zaman taşlanır. Kızlar da 2 gündür podyumu salladığım için, en iyisi ben olduğum için kendilerine yediremiyorlar doğal olarak.
Aleyna'cığım sen burada 2 gün iyi yorum alıyorsan geriye kalan 4 günü berbatsın, vizyonsuzsun, stilin yok tarzı yorumlarla kapatıyorsun. Bence de senin bir stilin yok.
Eğer ki onlar da giyinebiliyorsa bu şekilde giyinip gelsinler, jürileri kendilerine hayran bıraksınlar.
Bu mağazada deneyecek başka bir kombinin var mı?
Bir tane daha var. Hemen giyip geliyorum. Bye bye.
Hoş geldin Eda.
Hoş bulduk.
Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Bu bir etek aslında ama çok uzun gördüğün gibi. Ben bunu böyle lastikli olduğu için strapless bir elbise yaptım ve Hala da düzgün boyu farkındaysan. Bu üstünün önlüğüydü. Hani çıt çıtlı arkadan önlüktü. Onu da böyle kafama bandana edasında. Çünkü hava sıcak biliyorsun.
Sıcakta bandana takar mısın?
Mersin inanılmaz derecede sıcak. Şapkasız, gözlüksüz, bandanasız gezilmiyor. Gündüzden kalmışım böyle. Ama akşamları da hava serinliyor güneş bittikten sonra. Şöyle hafif bir meltem rüzgarları oluyor çaktırmadan. Çünkü deniz kenarındayım. O yüzden de şu ince böyle hafiften hafiften gömlek kot ceketimi de atmışım. Böyle biraz tril tril olsun, güzel olsun.
Gömleğin fiyatı ne kadarmış?
150 TL.
Başka bir kombinin var mı peki?
Var.
Neyi bekliyoruz? Dene de üzerinde görelim.
Tamam.
Şimdi böyle bir şalvarım var benim. Böyle de bir üç etek diyorlar buna yörede.
İçine body mi tercih ettin?
Çünkü zaten çok hareketli olduğu için daha boğazı tarzında bakıyordum ama bunu denedim.
Fiyatını öğrenelim mi?
İçimdeki body'm 75 TL.
Bu arada Aleyna dün tam puan aldı. Söylemek istediğin bir şey var mı bununla ilgili?
Evet, bence Aleyna'nın o kafasındaki karışıklık gitti. Duygularını bıraktı ve mantığıyla hareket ettiği için gayet güzel kombinler yapıyor. Kafasının içerisi çok dolu ama bir o kadar da çok akıllı bir kız ve giyinmeyi bilen, çok aşırı stil sahibi olduğunu düşündüğüm bir yarışmacılardan bir tanesi ki genelde ben asla hiçbir yarışmacıya bunu söylemem.
Elisa'ya öncelikle bu yorumu için teşekkür ediyorum. Benim için dürüstlük budur. Kız olanı ve doğruyu söylüyor. Benim için de artık bu evde kıskanç olmayan tek bir isim varsa o da Elisa'dır.
Deneyecek başka bir kombinin var mı peki?
Başka kombinim var. Hemen giyinip geliyorum dış ses.
Neye gülüyorsun Hülya?
Kendime gülüyorum şu üstümdeki <laughs> gerçekten bana bir tık küçük geldi sanki, ne dersin? <laughs> Sanki Poyraz'ın bir şeyini giymiş gibi oldu biraz.
Pantolonun fiyatını öğrenelim mi?
298 TL.
Bu kombini beğenmedin sanırım.
Ya yok, çok iyi olmayacak böyle jeanle falan. Daha farklı bir şey düşünmem lazım benim.
Bu arada Elisa hakkındaki düşüncelerini bizimle paylaşmak ister misin?
İçten aslında yani bir böyle bir bana satışır gibi oldu ama mesela bugün benim bir sıkıntım vardı. Anlatmak istemediğim bir sıkıntım vardı. Hep sana güzel enerjimi gönderiyorum deyip şöyle bir omzumdan şöyle tutması bana güzel bir enerji verdi.
Yöresel şıklık konsepti için başka bir kombinin var mı peki?
Bir şey daha deneyeyim geleyim ben de ses. Bay bay.
Hello.
Ege şenliklerine mi gidiyorsun bu kombinle Ayça?
Annemin kardeşleri Aydın'da oturuyor. Onlarla hep beraber Muğla'da bir şenliğe katılıyoruz. Müzikli, çalgılı, şengili.
Kombininin fiyatlarından bahseder misin bize?
Şortum 190 TL, gömleğim de 150 TL.